Ben de apartmanı arkadaşı yönlendirdim abiye. Abi bir ay kalıyorsunuz. İki tane büyük odası var. Bol sarımsak. At abi sarımsağı. Oh. Bu da inşaat alanı. Üst kata da çıkar. Küfür ettik. Herkese rezil oldum. Ne? Herkese merhaba. Bangkok'tan. Kız arkadaşımla yollarımı ayırdım. Ee, çünkü bana çok büyük bir yanlış yaptı. Yani anlatılacak gibi de değil yani. Bana büyük bir yanlış yaptı. Ama illaki merak edenler olacak. Ama şöyle söyleyeyim. Ee, dün akşam e, başka bir adamın adamla kaldı. Ve bugün öğlen geldi. Ben de kendisiyle hiçbir konuşmadım. Zaten çantamı hazırlamıştım. Direkt çıktım geldim. O da bana mesajlar atıyor. İşte özür dilerim. Ben hiç cevap vermedim. Özür dilerim, yapmamam gereken bir şey yaptım dedi. Özür diliyorum dedi ama bunun özür olmaz tabi. Bu kaçıncı boynuz yememiz yani. <laughs> Yani yanlış yaptı. O yüzden ben de direkt çıktım gidiyorum. Şimdi Chatuchak'a gideceğim. Chatuchak'a gideceğim. Ee, bir şapka veya bir gömlek bulursam, ki bulurum diye düşünüyorum. Çünkü orası çok güzel bir yer. Oradan bir şeyler alacağım. Sonra ee, Sriracha veya Pattaya'ya gideceğim. Pattaya'da birkaç gün kalmayı düşünüyorum. Patong'a gitmek istiyorum. Zaten bir türlü Patong'a da gidemedik. Patong'a ne zaman gideceğiz bilmiyorum. Şu anda bir, bir Chatuchak'a gidelim. Oradan Sriracha veya Pattaya'ya gideceğiz. Sonra ne olacak bilmiyorum. Benim de hiçbir şeyim yok yani. Planım yok. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ve bu arada uçaklarımızın hani her şeyde bir hayır vardır derler ya. Ee, uçak, uçağa geç kalmıştık. Kız arkadaşımla Patong'a gidememiştik. Pat-, Phuket'e. Varmış bir hayır demek ki. Orada başımızı derde gireceğine, sıkıntıya gireceğine burada sıkıntıya girmiş oldu en azından. Neyse. Yağmur durmuş. Şimdi benim eski bir takipçim var. O da ben de Tayland'a geleceğim, Sriracha'da kalmak istiyorum dedi. Senin apartmanını bana yönlendirir misin? Ben de apartmanı arkadaşı yönlendirdim abiye. O da benim eski kaldığım binada bir aylık tuttu. on beş gün oldu ama değil mi? İki haftası kaldı. Şimdi Bangkok'tan geldik. Dün akşam geldiğimiz için abiye misafir olduk. Birlikte kardeş kardeş yattık. Şimdi ben Pattaya'ya gidiyorum. İki gece otel rezervasyonu yaptım. Ee, güzel bir otel. Gittiğimizde göreceğiz. Yarım saat önce çıkacaktık ama yağmur başladığı için çıkamamıştık. Şimdi yağmur durdu.
Bu taraftan gidelim de Buradan gidelim mi?
He? Yok, şuradan gidelim.
Şimdi Pattaya'ya gideceğiz. İki gece rezervasyon yaptık ama tahminim üç gece kalacağız. Ondan sonra Patong'a gideceğiz ama bir sorun çıkmazsa tabii. <laughs> Şimdi ben buradan minibüsle Pattaya'ya gideceğim. Görüşürüz abi. Benim minibüs geldi. Sağ olasın. Bir gece beni misafir etti. Şimdi Pattaya'dayım da böyle bir ofisi gördüm. Hani bazıları soruyor nasıl beş yıldızlı emekli vizesi falan filan alınır diye. Bazı ofisler mi mesela bu rezervasyon yap run yapıyorlar. Kamboçya, Laos'a uçakla herhalde. Hemen bir gece gelip kalıp geliyorlar. Burada yazılar da var işte emekli vizesi olsun, Ee, öğren, öğrenci vizesi olsun, bir yıllık falan. Böyle ofisler yapıyor. Hani birkaç tık fazla alıyorlar ama ismi de burası. Pattaya'da, cadde üzeri. Ya bunun gibi birçok ofis var zaten. Hani soruyorlar ya, nasıl kalabiliriz? Bir yıllık vize nasıl oluyor? O nasıl oluyor? Bu nasıl oluyor? Ya bunlara gidiyorsunuz. Bunlar atıyorum emeklilik vizesi ya da bir yıllık vize alacağım diyorsun. Onlar size bir yıllık vize nasıl alınıyorsa artık öğrenci, sizi öğrenci olarak gösteriyorlar. Tayland dilini öğrenmek için bir kursa kaydediyorlar. Kayıt parası veriyorlar. Bunlar da biraz komisyon alıyor. Bir de sizin adınıza, sizin pasaportunuzu alıp buradan göçmenlik ofisine gidiyorlar. Orada da onlara rüşvet veriyorlar tabii. <laughs> Göçmenlik ofisindeki polislere. Böyle rüşvet döne döne sizin işinizi hallediyorlar yani. Yeter ki paranız olsun. Neyse, otele az bir şey kaldı. Ya önceden bu caddede tuktuklar kalkıyordu on bahtta. Ya hiç göremedim. Ne oldu? Buradan bu hattı kaldırdılar mı anlamadım ki. Yani şunlara benzeyen on bahta gidiyor. Ama bu tabii bu taksi, bu değil. Hiç gelmedi yani. Dolu da gelmedi. Abi benim çok beğendiğim bir otel var. Çok beğendiğim. Hatta birçok kişi de onun adresini istedi. Ee, buraya tekrar geldim. Bir gün ben burada uzun kalacağım. Geçerken şimdi otele gitmeden önce yolum üzerine üzeriydi. Zaten cadde üzeri çok yakın buraya. üç yüz metre Walking Street'e. Ve otel de çok güzel ya. İki odalı. Benim eski videolarımı izleyenler varsa hatırlar. Bir e, yaşlı bir bayanla birlikte olmuştuk burada. E, kalmıştık iki gece. Abi çok güzel bir otel. Print ismi de şimdi kapıda şeyini göstereceğim. Bakın. Abi bir ay kalıyorsunuz. İki tane büyük odası var. Her şeyi var yani, muhteşem temiz. Ya abi aylık dokuz bin dokuz yüz. Abi ben gözüm kapalı. Ben gözüm kapalı Patong'dan geldiğim zaman burada kalacağım. Abi kesinlikle burada kalacağım.
Abi otelimizin ismi bu. Gerçekten bu oteli ben çok beğenmiştim. Ve videosunu yayınladıktan sonra birçok kişi de bana ee, abi bu şeyin ismi ne, ismi ne? Ben de ismini vermiştim. Sonra bana geri dönüş yaptılar. Ya ben Agoda'dan bakıyorum ama pahalı. Öyle ansızın şey yaparsanız, bakarsanız hemen bulamayabilirsiniz. Ben tesadüfen iki gece bulmuştum. Çok ucuzdu, beş yüz baht. Ve buraya aylık sormak istedim. Çünkü ben bir gün buraya geleceğim. Bir aydan fazla kalacağım. Ve bu oteli çok beğendiğim için aylık fiyatı bedava abi. Abi hemen şurada kalmıştım ben abi. Balkon şeyi var. Mutfağı falan var. Abi buranın konumu da çok güzel. Walking Street'e hemen bakalım. Hemen bakalım abi. Walking Street'e kaç metre? Ah. Walking Street'teyiz. Bak hemen yolu uzattı bu ama. Heh, yürüyüş mesafesi. Aa, dokuz yüz metreymiş. Ben üç yüz dört yüz metre sanıyorum ama olsun. seven eleven de hemen burada abi. seven eleven önemli. Olsun abi, çok yakın yani. Abi ben dokuz yüz metre hiç olduğunu, ben üç yüz üç yüz elli falan sanıyordum ya. Ben hızlı yürüyorum, yürüyorum demek ki. Abi zaten şurası China, böyle <laughs> Çin tabelaları falan oluyor. Burayı bilenler bilir. Akşamları şurası. Burası cıvıl cıvıl yani. Otelden hemen çıktığınız zaman buradan cıvıl cıvıl şen şakrak yürüyerek gidiyorsunuz. Hemen şurada bir ara var zaten. Şuradaydı galiba. Barlar sokağına giren bir ara var yani. O ara da çok meşhur ve çok uzun. Yani bu otel oraya da daha yakın. O da odayı ben çok beğendim. Buranın şimdi fiyatını söyleyeceğim. Çok geniş bir ba- banyosu var, tuvaleti var. Yatak güzel. Şurası böyle bir cam var. Ve en güzel yeri de çok büyük bir terası var. Evet, şu, şu taraf yan tarafa ait. Geniş bir teras var. Sandalyesi, masası var. Pattaya ayaklarımızın altında. Sahili buradan görebiliyoruz. Walking Street, Street ee, bu otele yüz elli metre. Yani konumu, konumu muhteşem. Ve sadece beş yüz kırk baht. Hemen altta böyle dolar karşılığını yazayım ben. beş yüz kırk baht. Yani böyle bir konumda ve bu güzellikte bir otel için bence bedava. Hemen gece aleminin içinde. Hiç dışarı bile çıkmasan, şurada otursan buradan gece alemini görebiliyorsun.
Şimdi ben bir çok açım. Dışarı çıkıp bir yemek yiyelim. Güzel. Hemen bak, çalışan kadınlar aşağıda. Hello, gelin. <laughs> Acıktım abi. Ben bu adamların bazı yemeklerini seviyorum. Hangisiydi o bakalım? Şuydu. He. Bundan ver abi sen bana. He. What name?
Vegetable biryani. Veg biryani.
Vegetable biryani. Tamam, ondan ver abi sen bana. Bu yemeği seviyorum. Bol sarımsak. At abi sarımsağı. Oh. Bu da bilmiyorum. Çimen suyuna benziyor ama iyidir yani. Sos. Şimdi şöyle bir karıştıralım, yiyelim abi. Yiyelim çünkü bir yere gideceğim ama orayı çekemeyeceğim tabii. Bir bayan arkadaşın yanına gideceğiz. Barda bir yerde çalışıyormuş. Burada içecek içmeyeceğim çünkü orada içeceğim için bunu içeceksiz içelim.
Akşam oldu. Insomnia Club'a geldim. Biraz tek başına takılıyorum.
Herkese Bangkok Suvarnabhumi Havalimanı'ndan selam. Şimdi ben ee, burada sabah sabah onda uçağım kalkacak. Fakat Don Mueang Havalimanı'ndan kalkacak. Suvarnabhumi Havalimanı'na geldim ve buradan ücretsiz Don Mueang Havalimanı'na otobüsler var. Ee, önce burada pasaport kontrolüne bakıyorlar. Uçak biletinize bakıyorlar. Emin oluyorsunuz. Sonra buraya isim ve telefon numarası yazıp buradan ücretsiz Don Mueang Havalimanı'na gidiyorsunuz. Hizmet, yani gerçekten hizmet mükemmel. Yani Tayland turistlere çok güzel hizmet sağlıyor. Bunu ben yeni öğrendim. Daha önce belki eskiden beri de olabilir ama bunu pek görmemem normal. Çünkü ben Don Mueang Havalimanı'ndan hiçbir Don Mueang Havalimanı'nda hiçbir işim olmadığı için bilmiyordum. Ben genelde hep Suvarnabhumi Havalimanı'na geliyorum. Ama bugün e, buradan Bank Don Mueang Havalimanı'ndan Patong'a uçacağız. O yüzden uçak biletimizi ucuz olarak Patong şey Don Mueang Havalimanı'ndan ucuz bulduğumuz için Don Mueang Havalimanı'na gidiyoruz.
Görüşürüz. Bu sefer border kartımızı aldık arkadaşlar. Yani uçağı kaçırmıyoruz. Biliyorsunuz geçen hafta uçağı kaçırmıştık. Border kartı alamamıştık. Yani eşek bile aynı çukura iki kere düşmez. <laughs> Biz de düşmedik. <laughs> Eşek olmadık yani. <laughs> Neyse. Ee, iki, bir buçuk saat sonra uçak kalkacak. Şimdi ben Patong'a geleli üç gün oldu ama hiçbir şey yapamadım. Çünkü neden? Çünkü ben bu gördüğünüz otele, hatta şöyle göstereyim. Ben bu otele Coconut E P K Resort, fazla şey yapmak istemiyorum. Çünkü iki gündür burada rezil kepaze oldum. Lobide bağırdım, küfür ettik. Herkese rezil oldum. Neden? Çünkü ben dediğim gibi bu otele rezervasyon yaptım ama şimdi nereye gidiyorum? Şuraya gidiyorum. Bunların burada yeni açılacak bir oteli varmış. Beni koydular bu otele ve harabe gibi bir otel. Şimdi size göstereceğim. Şimdi o otelin lobisinde çok güzel kafe bar var. Size gösteremedim çünkü zaten bayağı bir rezil kepaze olduğum için. Şimdi burası böyle inşaat alanında. Beni getirdiler. Buradaki odaya koydular tabii üst kat ama ben şimdi size göstereceğim. Bakın. İnşaat alanı burası. Tabii burada iki gün önce burada bayağı bir şeyler vardı. Boyaları. Şu an zaten burası şey kokuyor. Temiz de değil her yer. Bakın. Burada çalışmalar var. Bakın. Burası inşaat alanı. Üst kata da çıkardım ama video uzamasın. Burada böyle işçiler çalışıyor. Neyse aşağı inelim. Ama odayı bana yerleştirince, odaya gelince ben gittim. Buranın videosunu çektim. Dedim ben bu otelde kalmak istemiyorum dedim. Ben dedim bu otele rezervasyon yaptım dedim. Menajeri şey müdürü çağırayım dediler. Bir müdür geldi. Avrupalı mı Amerikalı mı ne? Şişman, nur yüzsüz böyle böyle çirkef biri. Geldi direkt bana bir bağırmaya başladı. Ben tribe girdim. Ben de bağırdım doğal olarak. Yok polis arayacak. Ara dedim ya dedim. Müşterilere söylüyorum burada. Videoları gösteriyorum müşterilere. Dedim bu otelde ben bu otele rezerv. Tabii müşteriler de tabii ne olduğunu şaşırdı. Hiç kimse bana deli gibi bakıyor. Haklıyım ama O an tabii rezil olduk. Akşam oldu. Tekrar gittim resepsiyona. Bağırdım, çağırdım falan. Ondan sonra başka bir müdür vardı. İki müdür varmış. Diğeri adamdı. Arap mı dedi nedir? O iyi davrandı sağ olsun. Dedi yarın ben seni halledeceğim dedi. Sonra ertesi gün oldu. Sağ olsun. Beni buraya yerleştirdi. Tamam ben o otele rezervasyon yaptım ama sıkıntı yok. Burada iyi tabii yani. Şimdi, şimdi size burayı göstereyim. Ve o kişiye dedim ki, içeriye soktum. Dedim burada insan kalır mı ya dedim. Bu dedim apartman bile değil dedim yani daha yeni yapılmıyor. İşçiler çalışıyor falan, haklısın dedi. Ha dedim böyle bir şey yapılır mı dedim ya, ben de rezil oldum dedim, bağırdım dedim, onlar bana bağırdı dedim. Havuz var burada. Yani tamam burayı, burayı iyi mi dedi. İyi dedim, tamam o zaman sen burada kal dedi. Sonra burada kaldık ama bayağı bir resepsiyondaki insanlar, oradaki bir müdür, o bayan müdür bana bayağı, yani durduk yere bir bağırdı. Ya videoyu bile gösterdim, o size gösterdiğim apartmanı gösterdim dedim. Burada dedim müşteri kalır mı dedim yani, buradaki müşteriler kalır mı dedim. Zaten benden başka kimse de yok orada dedim yani. Benim mal mı buldular ne oraya koydular. Neyse. Abi işçiler çalışıyor ya. Neyse buraya geldik biz de. Kapıyı da bantladım kimse benden habersiz temizlikçiler girmesin diye. Bu odayı verdi sağ olsun o adam. O adam yine iyi yani. O adam olmasa yani iş karakolda son, iş karakolda bitecek yani. Neyse balkonu var. Küveti var. Yani iki gündür, bugün üçüncü gün hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey yapamadım. Neyse. Bugün günlerden cumartesi. Şimdi ben bu video, videoyu hızlı bir şekilde editleyip yayınlayabilirsem, yetiştirebilirsem güzel olacak. Bu video da buraya kadardı. Yani bu otele kesinlikle gelmeyin. Resepsiyon da iyi değil ve şöyle bir şey var. Ben yorumları okumadım. Bu otelin e, Agoda'daki haritadaki yorumlarını okusaydım az çok şey yapardım. Yorumlarda bayağı birçok kişi zaten e, memnun kalmamış. E, onlara da demek ki öyle şeyler yaptılar. Neyse bizim iki günlüğümüz yandı burada zaten. Bu video buraya kadar. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma destek vermek isteyenler olursa kanalımın açıklama kısmından da bana destek olabilirler. Hoşçakalın.